Trabzon Milletvekili Yavuz Aydın, Trabzon'a yapılan şehir hastanesinin yanlış lokasyona yapıldığını meclis dahil her yerde dile getirdiklerini ifade ederek burada ambulanslarda ölümler dahi olabileceğini söyledik dedi.
Özellikle maç günlerinde Trabzonspor taraftarıyla temayüz etmiş bir kitledir. Trabzonspor stadı, Akyazı Stadı Trabzonluların ve Trabzonsporların mabedidir. Trabzonspor, Trabzonluların ve Trabzonsporların moral değer unsurudur. Haliyle Trabzonspor bizim her şeyimiz. Onun maç günü burada o mabede toplanan bir sürü partili partisiz Trabzonlu taraftarlarımız olacak. Biz dedik ki, şimdi sizde kamera gösteriyor mu bilmiyorum da. Şimdi bakın, şehir hastanesi orada, stat burada. Yani yürüme mesafesinde, yani birkaç adım yani. Yani 10-15 adım. Şimdi bu hastanenin buraya yapılması, dolgu alanı yapılmasını doğru bulmadık. Uyardık baştan. Fakat siyasi iktidar her zaman olduğu gibi ben yaptım oldu taktiğiyle, ben yaptım oldu söylemleriyle burada projenin buraya yapılmasına karar verdi. Bu doğru bir lokasyon değil. Maç günleri özellikle burada, ben meclis konuşmalarımda var. Maç günleri özellikle burada ambulansta ölümler olacağını söyledim. Daha önceki buradaki yöneticiler işte maç günleri doğudaki hastaları doğudaki hastanelere, batıdaki hastanelere batıdaki hastanelere sevk edeceğiz diyerek böyle bir çözüm ürettiklerini ifade ettiler. Yani böyle bir şehir hastanesi dediğimiz, Trabzon'a şehir hastanesi yaptığımız bir lokasyonun Trabzonspor maçına göre pozisyon alması, tavır alması, hastaların naklinin buna göre belirlenmesi, yani bu vizyonsuzluktur. Burada bir vizyon yok. Bir ben yaptım oldu mantığı var. Evet, Trabzon geçmiş dönemde siyasi anlamda çok temsil edildi. Siyasi bir gücü vardı. Fakat o güce sahip olan bakanlarımız ne yazık ki ben dedim oldu, ben yaptım oldu taktiğiyle. Bu şehir hastanesi de buraya böyle geldi. Herkes kendi döneminde ben onu yaptırdım mantığıyla buraya karar verildi. Bunun ne kadar yanlış olduğunu hep beraber göreceğiz.